Söylemek istiyorum ki Türkiye'nin demokratikleşme ve Avrupa Birliği'ne üyelik sürecinde attığı adımlar çok olumludur. Bu anlamda anayasa değişiklik paketinin hazırlanması Türkiye'nin gitmek istediği yoldaki kararlılığının bir göstergesidir. İlk olarak onuncu maddede yapılacak değişiklik ile amaçlanan sosyal hayatta tüm kesimler arasındaki eşitliğin sağlanması önemli bir gelişmedir. İlgili değişikliğin kanunlarda düzenlenecek olması ve ayrımcılığın çok yok edilmesi için sosyal hayata gerekli uygulamaların yapılacak olması bu konuda gidilmeyi amaçlanılan nokta konusunda fikir vermektedir zaten. Diğer yandan partilerin kapatılmasının zorlaştırılması, halkın seçimine ve temsiliyet saygı duyulması demokratik anlayış açısından önemli bir göstergedir. Bu gelişmenin ileride siyasi partiler önündeki yüzde onluk seçim barajının kaldırılması ile destekleneceğine inanıyorum. Kamu Denetçiliği Kurumu ve Anayasa Şikayet Mekanizması'nın kurumsallaşması ise katılımcı ve şeffaf yönetim sisteminin desteklemesi açısından çok önemlidir. Son olarak şunu eklemek istiyorum ki bu süreçte halkın tüm kesimlerinin iradesinin ve görüşlerinin yansıtılması çok önemlidir. Bu nedenle hükümetin referandum öncesinde ve sırasında bu kaygıları göz önüne alacağına inanıyorum. Teşekkür ederim.